Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Kamera biraz kötü. Ama neyse. Bildiğiniz gibi kötü bir haberle geldim ama birçoğunuz da biliyordur. Oyuncak abi kanalı satmış. Çocukluğumuzda. Neyse, konumuz bu değil. Dediğim gibi. Burada eski ben yok şu an. Eskiden shorts attığım videoları görünce utanıyorum. Utanıyorum. Çünkü eski ben yok. Öyle mal kez. Daha çok şunu demek istiyorum. Daha çok eski Melih yok. Artık futbol sevdalısı. Ama aile baskısı üzerine futbolu oynayamayan bir çocuğum. Evet. Mahallede 24 okuyorum. Ve mahalledeki bütün arkadaşlarımı da çok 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 seviyorum. Kalpten. Yakın zamanda gerçekten alacağımı düşünüyorum. Ama biraz sıkıntı, aile içi sıkıntılarımız var. Bu aralar biraz sıkıntı. 4. sınıf yaz tatilinde ne sanıyorsun? Ama okul var, derslerim var. Hoca zaten gıcık. Çok ödev veriyor. Artık içime kapandım daha çok. Arkadaşlarımla mahallede oynuyorum. Orucumu tutuyorum. Bu arada video gece çekiliyor. O yüzden yemek yiyebilirim. Siz bu videoyu sabah izlemeyin bence ama bu konuda size bir şey söyleyeceğim ki benim abim TikTok'ta bir kanal açtı ve ben kendisini çok seviyorum ve <laughs> her abim olduğu gibi beni de dövüyor. Şaka şaka. Tabii ben çok fazla bir şey yok. Eskisi gibi. <laughs> Neyse. Ayıp Edis. Ayıp Altre Edis. Bir küçük 1905 TL. Evet abi. Abi küçükken bir şey için demiştim. Neden mal mal videolar çekiyorsun? Hayır hayır hayır. Bir şey söyleyeceğim. O benim yanımdaki siyah kişili benim amcam. Abim değil. Abim değil. Benim abim hiç zaman yüzünü göstermedim ve benim abim benim gibi beyaz. <laughs> Çünkü o benim abim değil. Değil. Benim abim şu an 17 yaşında. 18'ine girecek. Üniversiteye gidecek. En sonunda Evlendik. Ama futbola aşık. Mahalle maçı yapıyor hala arkadaşlarıyla. Biz de ne yapalım vallahi, ödevlerimizi yapıyoruz. Ödevlerimizi yapıyoruz. Şurası benim her şeyim. Şurada benim abimin de küçüklükten kalma koleksiyon, küçüklükten kalma şeyleri benim artık. Mesela abim küçükken asker biriktiriyordu ve ben abimde bu askerleri, abimin asker biriktirdiğini bilmiyordum. Ve sonra ben evde değil mağazada küçük asker gördüm. Biraz bayağı aldım. Abimkileri de kattım. Bayağı bir bayağı böyle 3 şey falan biriktirdim. Bakın şöyle. Bu oyuncakların neredeyse yarısı şey, asker. Evet, asker. Ben şu anda şunu demek istiyorum. Evet. Kuzenime şaka yaptım videosu var ya. Evet. O. Kuzenime şaka yaptım videosu. Onu. O kurgu değil. Değil. Asla değil ki değil. Çünkü gerçekten orada bayağı <laughs> biz bir dayak yemiştik. Balon yere değmemesi lazım. Elim kullanmam yasak. Ve balonun yere değmemesi lazım. Tutun. Şşt. Arkadaşlar bakın şimdi. Ha tamam, yapmıyorum. Bakın. Neyse tamam ya, şu balonu bırakalım artık. Ve başlayalım. Hadi. Asıl konumuz korktunuz değil mi? Korkmayın. Çünkü ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var. Evet. Evet. Asıl konumuza geldiğimizde ise maalesef ki bayağıdır video yapmıyorum. Psikolojim bozuk. Evet. Psikolojim bozuk. Veya bazı sebepler üzeri. Ve kuzenlerime gittiğimde söz veriyorum ki Tatil atacağım. Video atacağım. Ama bu aralar işte video atamam sebebi annem, ben, herkes. Herkes. Ve gerçekten bu aralar artık sadece futbola bağımlı olmuş bir çocuğum. Bu da arkadaşlarımla futbol oynuyorum. Sadece ne ya? Tamam. Ve sonra Metropol oynuyorum. Sadece bunlar. Başka bir şey değil. Hayatım artık kısaca şöyle. Okul, futbol, metropol, ödev yapmak, uyumak, oruç tutmak. 5 vakit namaza gitmek. Teraviye hiçbir zaman kaçırmamak. Bu 8 şeyden ibaret. Başka bir şeyim yok. Bir şey anladım. Kuzenlerimle vakit geçirmek. Ama bunu çok sayılı yapabilirim. Çünkü okullar var. Kuzenlerimi çok özlerim. Çok. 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 Görüşme imkanım yok. Yok. Çünkü görüşme imkanı yok. Ve neden mi? Bunun sebeplerinden bir tanesi okul, stres. Evet, bunlar. Bazı aile içi konular. Ama bayramda yani bir hafta tatilde büyük ihtimal ki Allah'ın izniyle gideceğim. Bak, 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 bak. %50 ihtimalle bak. %50 ihtimalle gideceğim. Ha, ben bir şey de atladım. Her zaman babaannemlere giderim. Çünkü hemen karşımızdalar. Bakın şu hemen karşımızdaki bina. Babaannemler çok severim. Arkadaşlar benim az önce garip bir şekilde yaşadığım bir olay var bak. Sadece elektrik akımına gidiyor bu. Bak şurada priz var, hemen koyduğum tableti koyduğum yerde. Priz var bakın, yapıştı. Gördünüz mü? Yapışıyor. Bak görüyor musunuz? İkisi ona yapışıyor. Neden? Neden kardeşim?
Bak. Bu şimdi. Ne? Gördünüz. Değil mi? İşte bunlardan dolayı videolar atamıyorum. Ve Allah'ın izniyle kuzenlerime gittiğimde en yakın zamanda
Üzülme sen.
video atabilirim. Evet, atacağım.
Güçlü ol. Seni şampiyon görmek istiyorum. Bu en güzel hediye olacak bana. Daha iyi bir şekilde geleceksin inşallah.
Kim kazandı?
Abiler.
Kim bu niye konuşuyor?
Karısı çocuğunu düşürmüş ya.
Nasıl düşürmüş?
Bebeği düşmüş karnında. Hamileydi ya kadın.
Evet. Yok. Ha? Bu balon sarı değil. Yemin ederim turuncu. Oha. Bu balon sarı değil. Vallahi sarı değil bak. Turuncu.
Dikkat et kendine, çok düşünmemeye çalış. Yani hayırlısı diyelim yani.
Ve gerçekten şu an uyuma vaktim ve ben size video yetiştirmek ve bunları açıklıyorum. Evet. Gerçekten ben diyorum. Kuzenlerimi özlerim. Size video atmayı özlerim. Eski günlerimi özlerim. Evet. Uf. Gerçekten benim gerçekten aşırı zoruma gidiyor. Ben artık bıktım. Kuzenlerimle görüşmek istiyorum. Şu an beni tek anlayan kişiler kuzenlerim çünkü. Arkadaşlarımla oynuyorum. Geçici bir heves bu. Ama kuzenlerim benim akrabam. Çok sevdiğim kişiler. Baba kuzenim tarafım burada yaşıyor. Onlar zaten çok baba tarafı kuzenim yok. Ve onları çok sevmiyorum. Bir tane sevdiğim var, o da kız maalesef. Ki. Aynı taraf kuzen peki.
Bayağı var. Teyzemin oğlu. Yengemin üç kızı. Yengemin üç kızı. Teyzemin iki oğlu. Diğer yengemin üç oğlu. İki oğlu. Sonra başka kim var? Şey var bir de. İşte kuzenim başka kim var? Var, şu var. Bayağı bayağı var. 15-19 bir şey böyle ya. Abartmayayım da. 10 tane kişi böyle. Beni de say artık 11. Ah abi. Abi. Neyse. Gerçekten mental açısından hiç iyi değilim. Aa, anne tarafından bir kişi unuttum. Tamam. Pardon iki. Evet iki kişi unuttum. Pardon üç. Tamam. <laughs> Neyse. Poison ablalar. Unutmuşum. Onların hali. Neyse o da benim kuzenim sayılır. Galiba tabii ki. Ve ben artık böyle sorunlara dayanamıyorum. Dayanamıyorum. <clears throat> Dayanamıyorum. Böyle nasıl diyeyim? İnsan garip geliyor ya. Yalnız. Sadece abi olması. Oğlum şu şey zannettim. Saçım. Mesela benzemiyor şu saçım. Sınıftaki arkadaşlar. Yok. İki kişi, üç kişi falan seviyorum toplam. Diğerleri birçoğunluğu kız zaten. Hiçbirisiyle de alakam yok. Hepsi ciringe. Mesela öğretmene yağcılık yapan var ya aslında şeytan olan. O şerefsiz ya. Yani. Neyse. Şaka şaka. Öyle birisi yok. Şaka yaptım. Bizim sınıfta ciringe kız yok. Yok. Ama bir tane var. Onun da ismini vermeyin bence. Bence.
Mental açısından hiç değilim. Hiç iyi değilim. Tek çocuk, pardon iki çocuk olmak biraz zor ya. Abi desem ben ilgilenmez. Tek başıma bir çocuğum. Abi zaten dışarılara çıkıyor, kahve gidiyor. Bazen tabii. Bazen. Bak bazen tabii. Öyle geziyor biraz. Arena Park'a falan gidiyor. Arena Park, Mall of İstanbul. Mall of İstanbul burada bu arada, İkitelli tarafındayız biz. Mehmet Akif taraflarında hep neyse. Mehmet Akif yok, biz Mehmet Akif'te oturmuyoruz. Alevi değilim. Yani Mehmet Akif'tekiler Alevi ama biz değiliz. Biz benim bildiğime göre Hanefiyiz galiba. Kastamonu. Neyse. Mental sağlığım düşük. Düşük. Bir sessizliğe daldık. Neyse. Ya söyleyecek hiçbir şey yok. Tek derdim anlatabileceğim kişiler sizsiniz. Başka kimse yok. Evet. Özellikle şey merak edersiniz. Benim annem arka sesteki kim? Benim annem. Şu ana kadar bunu şey söyleyemem ama annem değil. Ve ilk videomda benim annemin adı Tavşan Çirkin Anne. O videom var ya. O videodaki gerçekten annemdi ama arkadaki konuşmadı. Yani bakmamın sebebi ise öylesine bir şey takılıyoruz. Of. Zor geliyor ya hayat insana. Bu yaşta hayat bana zor geliyor. Çünkü sevdiklerimi göremiyorum. Sevdiklerimi görememe bile biraz canımı yakıyor.
Çok zor. Özellikle sevdiklerim, kuzenlerim. Keşke yanlarına gidebilsem. Ramazan'ın bitmesine daha 6 gün geçti daha. Daha 24 gün var. Sinirim bozuluyor. Vallahi sinirim bozuluyor. Neyse arkadaşlar, bugün size ayırdığım süre bence yeter. 19.33. Şu an 20 dakikadır neredeyse kayıttayım. Ve ben emin olun yarın, bak eskiden video atacağım diyordum, atmıyordum ya. Tutuyordum. Ama emin olun yarın asker videosu çekeceğim. Hala çekiyorum. Neyse arkadaşlar, bugün size ayırdığım süre bence yeter. Allah'a emanet kalın. Seviliyorsunuz.
Melih, çilek muz yapayım mı?
Selamun aleyküm.
Ha?
Şaka şaka. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada birçok diyor ki dediğimiz gibi ben zaten para kazanmıyorum ki YouTube'dan. Beğenilerini YouTube para kazandırdığını düşünenler var. Hayır. Bu sadece beğeni. Sadece algoritmayı yükseltiyor ve videoların daha çok izlenmesine sebep oluyor. Onlar da beğeniyor ve bu sayede abone oluyor. Kanal büyüyor. Ama beğeni, abone. Abone gibi para kazandırmıyor. Hadi. Bu arada abimin birçoğunuz şey soruyor. Abi TikTok'tan para kazanıyor. Evet, bir kuruş. Bir kuruş. Bir kuruş. <laughs> Neyse. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Dur dur dur. Yanlış oldu. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Oo.